Herkese merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine Arsuz Hatay'ın çok iyi şeflerinden Cemma'nın tarifiyle karşınızdayım. Bu bir tatlı tarifi, vejetaryen bir tarif ama sütüm ve tereyağım köy sütü ve tereyağı. Yani gidip ineklerin iyi olup olmadığını da kendi gözlerimle gördüm diyebilirim. Sizler de storylerden görebilirsiniz. Bugün baklava franjiye dediğimiz bir fırında irmik tatlısı yapacağız. Bunun için şöyle bir bardak kadar irmiğe ihtiyacımız olacak. Aynı bardakta ölçeceğimiz 5 bardak sütümüz var. Bir kaşık kadar şeker, bir kaşık kadar tereyağı koyacağız. Şu gördüğünüz, daha önce biz künefe yemiştik burada. Yanında şırayı getiriyorlar beraberinde. O şıra, ama siz de evde çok rahat yapabilirsiniz. Şeker ve suyu karıştırıp kaynatarak yapabilirsiniz. Onu da tariflerde paylaşacağım. Ve bu da Hatay'ın sihirli malzemelerinden. Çiçek suyu. Buralarda her sene çiçekler toplanır ve bu muhteşem çiçek suyu elde edilir. Bunu biz aynı zamanda sıcak suya böyle bir kaşık ekleyerek çay olarak da tüketiyoruz. Müthiş bir tadı var. Böyle içtiğiniz zaman resmen bir bahar esintisi gibi. Şimdi şıra ve çiçek suyu hariç bunların hepsini muhallebi kıvamına getirene kadar pişireceğiz. Soğutacağız. Buzdolabında da bekleteceğiz biraz tutana kadar. Sonra böyle parçalara ayırıp fırında 1 saat kadar pişireceğiz. O piştikten sonra şıranın içerisine şöyle bir kaşık kadar eklediğim çiçek suyunu hafif kaynatacağım ve üzerine dökerek servis edeceğim. Umarım sizler de denersiniz ve seversiniz. Afiyet olsun.